Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Abdülsamet oğlumla beraber bütün görevlerimizi yapacağız.
Kadınla gitti.
Şimdi bir arkadaşımız bize istek attı da onunla bakalım. Abdülsamet, görevlerimiz ne varmış? Diyor ki Poco ile 5 maç oyna.
Bak bu.
Bir maç oynamışız, 4 maçımız kalmış. Haydi. Dur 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 dur.
Hadi oy yanlış.
Ama arkadaşımız gel git. Tamam neyse, bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz ya.
Bir dahaki oyun onunla oynarız. Ya bu bölümü niye açtın ya? Başka bölüm açsaydın keşke. Tamam, bir dahakine başka bölüm.
Yine de aynısı var.
Görev var. Değil mi?
Yok ha.
Burada görev var. Doğru.
Yok güzel var.
Tamam sen oyna oğlum, ben kulaklığım <laughs> kulaklığını yiyeyim.
Onu neden sıktın ne?
Kulakların küçücük oğlum.
Sıkma lan.
<laughs> O senin eşin eşin.
Bu ne bu sıkıyor bu?
Seni çok seviyorum. Ya sen kime şekil yapıyorsun?
Sen
Abdülsamet var ya. Alırsın onu.
alırım.
Basit o.
Alırım baba. Bu basit. Yok lan. Ulan gel lan.
Helal.
Seni.
Helal. Şunu da al.
Ben korkuyorum.
Şunu da al. Aferin.
Korkma hiçbir şey.
Onu da al. O ikisini de alırsın.
Düşmez. Düşmez.
Oo, ikisi beraber. Süper.
Kodda burasını ödeyeceğim. Aşkını da o minicik aşkını değil mi baba?
Evet. Kullan.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Adi. Nereye kaçtı bak.
Hepsi bir oldu.
Ya kaçışın yok yok.
Çünkü daha oturmuş. Lan lan sen de oraya bir tokatlayacağım. İşi 10 dakikada kal.
Bak orada. Colt gel buraya. Bak saklanmış oraya.
Bak saklanmış oraya. Demek seni de ben öldürürüm. Dedim 10 dakika.
Çak bakalım.
Korkma kalkma. Devam.
Hem kupa kasma hem görev yapma. Bak la. Şurada bir arkadaşımızı çağır.
Aa kutumuz varmış.
Aha geldi. Dur ben seni davet edeceğim ya. Dur bir. Arkadaşım gel.
Bak baba kutumuz var.
Dur dur dur. Dur dur.
Bir tane kutumuz var. Gitti.
Nereye gitti bu?
Çıktı oyundan.
Bir dakika oğlum belki.
Neyse bu ne oldu değil.
Evet bekle.
Aa kutumuz varmış.
Tamam bir tane hemen açmayalım. Görevleri hepsini yapalım ondan sonra oğlum. Dur bir dakika. Şu çift elmas oynayalım. Elmas ama Poco'lu oynayacağız. Tamam gelmiyor bu.
Aa değişmiyor.
Elmas kapmaca.
Ve görevi yapıyoruz.
Oynuyorum.
Yes. Kutuları biriktireyim, en sonunda açalım.
Reklam belki bize reklam
Karakter verir. Belki efsanevi verir bize. Belki de Amber verir.
vermez, belki Spike verir, elmas kapmaca verir.
Olur, o da olur.
Baba ben çok iyi oynuyorum ha.
Spike da olur. Vallahi çok iyi oynuyorsun. Bunu indir oğlum, seni görelim.
Önde lan.
Evet. Ben de göreyim. Ekrandakileri de görsün oğlum.
Al kaç.
Al sana bomba.
Ulan lan sen kime şekil yapıyorsun lan?
Al sana bomba.
Seni sen de kime bir şey?
Seni gidip gel buraya. Gel buraya. Kaçma.
Kaçma, bu bizden oyun kaçmaz lan.
Çalarsın.
Değil mi baba? Ben çok güçlüyüm.
Ya sen elma.
Beni nasıl öldürdü?
Oo, 3 kişi geldi. 3 kişi birden geldi oğlum.
Onlar şimdi siz görürsünüz lan.
Siz şimdi görürsünüz. Siz görürsünüz.
Sen de diyorsun, sen de diyorsun, sen de diyorsun.
Ulti.
Değil mi baba?
Elması neden almadın?
Uş, uş aldım. Ver bana.
Ya sen... Ah, burada Abdüsamet var. Abdüsamet.
Oynayacağız baba biz. Biz bu oyunun kralıyız.
Vay.
Kralı.
Sen bu oyunun kralı mısın?
Evet, bu oyunun kralıyım ben.
Vay.
Bak.
Vay. Vallahi kralısın sen. Helal.
<laughs>
Devam. Devam ke.
Devam. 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 Kaçmak yok. Hadi Allah'ın eşimiz.
Aa, o elmaslarımız, elmaslar. Eşimizi al onları.
Eşimiz. Onu öldürsün. Onu öldüreceğim. Seni de öldüreceğim.
Elmaslar tekrar düştü, al onları.
Onu öldürürsün lan. Ben onu öldüreceğim. Helal bana.
Helal sana. Aldın onu Samet. Yes.
Ha.
Alırsın onu. Aldın onu.
Anladın mı? Sen.
Yes. O da tamam.
Sen de lan.
Aldın onu. Sen de o iş. Sen de.
Bu iş ben güzelim. Ben çünkü güzel oynuyorum.
Aldın onu. Okey. Aldın onu. Onu da aldın.
Onu da alacağım.
Ya sen maç bitti ve kazandık.
Kazandım. Ama öldüm, kazandım.
Yes.
Bizi sonucu biz olmuşum.
Yes. Burada kaç kupamız oldu? Hem 1347 puanımız oldu. Hem kutularımız birikiyor. Görevimiz ne var? Poco'la 2 tane kalmış. Devam.
3 tane, 2 tane, 2 tane.
Ya bunlar kim ya? Kime şekil yapıyorlar?
Evet ama hepsini öldürdüm.
Burada Abdülsamet var.
Baba ben çok iyi oynuyorum.
Ya evet oğlum.
Benden ölerim. Ben olanın kralıyım.
Colt. Colt.
Bu kurt değil ki yeter.
Colt. Colt iyiymiş ha. Colt iyi şekil yaptı sana vallahi. Sen onu öldürmen lazım.
Yo, o kurt değil, Poco.
Colt'a benziyordu.
Bak.
Diğeri sanki Colt değil miydi onu?
O ekibi bu.
Ha, Poco'ymuş. El Primo yaklaşmasın, onu yaklaştırma.
Poco mu?
Oğlum lan deli oğlum lan.
Gel buraya. Gel buraya.
Sen kime şaka yapacaksın?
Gel buraya. Gel buraya.
Kime şaka yapıyorsun?
Gel buraya.
Seni öldüreceğim lan.
Oo, seni araya aldılar. 3 kişi.
Oğlum lan.
3 kişi.
Lan.
Alır mısın? Hadi be. Bütün elmaslar gitti be.
Alasın hadi. Bundan atsın koçum.
Alırsın sen oğlum. Aldın onu.
Kurtardı bizi.
Aldın onu. Yes, sende o iş.
Bu iş benden kaçmaz baba.
Allah kaçmaz oğlum. Bak hepsini öldürüyorsun sen. Sen hayırdır ya, önüne geleni kesiyorsun ya.
<laughs> Bayıldın mı?
Evet, çok sevinçten bayıldım.
<laughs> Bayılmaktan öldüm.
Uy.
Seni de öldürdüm Ertuğrul.
Uy.
O ya niye öldünüz ya?
Uy.
Allah aşkına bir kurban oldum ya.
Ay.
Ölmeyeyim ya. Boşuna geldi.
Helal.
Baba ben şurada saklanacağım.
Saklan orada. Saklan oğlum. Şimdi dal.
Şimdi değil şimdi.
Zaten kazandık maçı. Bu iş bizde ya. Biz tarih yazarız böyle. Bunlar kime şekil yapıyor?
Ben biliyorum zaten böyle.
Çak bakalım bir beşlik. Çak beşlik beşlik.
Olsun. Spike. Arkadaşımın derdi.
Aa, ne geldi?
O efsanevi.
O, efsanevi mi çıkarmış Ahmet? Aferin Ahmet.
Hadi.
Bakayım bir.
Bu Spike.
Kulübümüze niye gelmiyor? Dur.
Haydi başlatalım.
Dur dur. Ama elmas kapmacayı değiştireydin oğlum. Başka bir mod oynasaydık keşke.
Yo değiştirdi. Bak.
Ha, Poco'yla yine oynuyoruz değil mi?
Sen anlama evet.
Ahmet'in yanında durman lazım. Hani geçen gün de Ahmet'le oynamıştık ya, o video.
O videoda da öyle duydu.
Evet, Ahmet bizim arkadaşımız, bize yardım ediyordu.
Ahmet der. Der.
Gel buraya.
Lan lan lan.
Ya onu öldür öldür. Ya sen kime? Ya Ahmet'e nasıl şekil yaparsın sen ya?
Lan der lan. Lan. Onu öldüreyim.
Uy.
Geliyorum peşinden.
Evet.
Bunun buraya başım döndü.
Yarışmacımız Yaşar ilerliyor. Ve emin adımlarla ilerliyor.
Ulan!
Oy, arkadan geldi.
Efsanevi geldi.
Oy.
Leo, efsanevi seni öldüreceğim.
Oy, oy, oy.
Efsanevi, efsanevi.
<laughs>
Çıldırdım baba.
Dur.
Ay çıldırdım.
Dur. Modu değiştirelim. Poco. Şunu değiştirelim. Savaş topu oynayalım.
Dur baba.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu seçecek.
Bir dakika. Ben savaş topu.
Bir şey seçecek baba.
Okey, hazır ol.
Poco'la görevimiz var. Yes. Yes baby. Hadi bakalım.
Senin sütümü içeyim mi?
Ben size akıllı olun, Samet geliyor şimdi. İki tane gol atsın, bitirsin oyunu.
Hadi ya, hadi ya.
<laughs> Hadi canım dedik mi? Bir anda morali gitti.
<laughs>
<laughs> Ya.
Atarsınız bu golü.
Ya bile dik dur. Fazla sevinme. Ya.
Onunla.
Yes. Araya sıkıştırdın onu. Al topu. Aldın onu.
Al Ahmet sana.
Aldın onu Ahmet. Sendeyiz Ahmet.
Ahmet bu sende. Bu gol. Ahmet öldü babam. Çık yerden oynamayı tabii ki de bilmez.
Oy, bu oyunu kaybetmememiz lazım.
Evet, çünkü bu konunun görevi var değil mi?
Görevi değil oğlum. Bu oyunu biz niye kaybediyoruz ki? Kazanmamız gerekiyor.
Bunun görevi var değil mi?
Kaçarsın böyle, topu bırakırsın. Aldın onu Ahmet. Samet'e bıraktın.
Ben aldım. <laughs> Ben onu, hem Ahmet oldu, ben onu öldürdüm değil mi?
Evet. Aldın onu.
Gol atacağım baba.
Golü atacaksın. Dayanabilirsin. Hadi be.
O güzel kalmıştı ama yapmalı.
Aa, arkadaşlarımız çevremizde olsaydı.
Ahmet onu da gol at çabuk.
Evet. Ya sen nereye geliyorsun? Kime gol atacaksın?
Oo, yapmadım ama.
Hadi be.
Attılar be, başımı.
Gol yedik ya.
Şimdi
Sen ne zaman sütünü içince yeniliyorsun oğlum. Sütünü içme.
niye sen baba?
Elinle süt içme. İçtiğin zaman yeniliyorsun. Bak.
<laughs> Gerçekten mi ki?
Evet. Gerçekten iç. Bak Ahmet gitti.
Ben
Koru onu, koru onu, koru onu.
koyuyorum baba.
Aldın onu Samet.
Nereden lan?
Ya bak topu aldılar ondan. Yok bizim arkadaşlar.
Yok eşim. Bizim arkadaşlar.
At gol at. Ya bak yapmayın şunu be.
Şimdi Allah aşkına yapmayın öldürdük ya.
Üzüldük ama biz.
Yenildik teke teke kaldı.
Vallahi yenildik.
Ay topu atarsın Ahmet. O yüzden ben sana güveniyorum.
Aa, gol yedim.
Ya siz topu aldı bizden.
Gol oldu işte. Dur.
Kalk arkadaşım
Arkadaşımız biri daha geldi. Onu da alalım. Bir yerde onunla oynayalım.
Nature.
Ne var?
Nature.
Poco'la bir maç daha kazanmamız lazım. Değiştir şunu.
Ben elmas kapmaca oynayalım yine.
Elmas kapmacada güzel oynuyor.
Peki, hazır.
Elmas kapmacada güzel oynuyor.
Yes. Evet. Aldın onu Samet.
Dur, elimle bir sütümü içeyim baba.
Sonra iç, şakacıktan iç. Tamam.
Tamam.
Aldın onu Samet.
Gözlerim şu an titriyor titriyor.
Alırsın sen onu. Alırsın onu sen oğlum. Şunu böyle indir biz görelim. Hı hı. Ben göremiyorum yoksa.
Neden mi?
Sen indirmediğin sürece görmüyorum. Oo.
Az önce kızdılar diye.
Hadi Burak. Hadi Ahmet. Aldın onu.
Ben aldım. Ben alırım.
Bak onlar da şimdi bunu öldürüyor.
<laughs>
<laughs> Yani böyle yap Samet, hadi beraber oynayalım. Bırak oyunu.
Bundan öldürdüm.
Dur öldüğümüz zaman yapalım. Öldüğümüz... Uy kaç topuk. Topuk.
Topuk kaç, topuk kaç.
Topuk. Tüh topuk.
Topuk kaç, topuk kaç benden. Topuk kapın topuk. Al, al hepsini. Aldım.
<laughs>
İşim hepsini. Arkadaşımız. Seni öpeceğim ben. Lan.
Ya şekil yapmayın bize. Biz öndeyiz önde.
Öndeyiz.
Uy nasıl çıkıyor öyle?
Öndeyiz.
Vay zalim.
Öndeyiz.
Zalıma bak zalıma.
Canım öndeyiz. Onlar seni öldürmemiş.
Sen niye arkadakini öldürmüyorsun, ona gitmişsin oğlum.
Nasıl hadi öldüreyim?
Maçı kaybediyorsun, kendine gel.
Bak kaç. Sen neden ya?
Saldır hadi. Durma.
Şurada bir saklanayım baba, canım da.
Saklanma.
Canım dostum bak. O yapacaktı.
Ha. Pardon ben karışmayayım o zaman. Ama bu maçı kazanman gerekiyor. Bunu unutma. Hadi Poco. Poco bizde de var.
Beni dövmesinler diye. Yani beni dövmesin diye işte böyle.
Canın çok az. Canın çok az. Geride dur. Görüyor seni orada.
Ama biz bu oyunu bir deneydik be. Ne olmuştu?
Neden kaçtın topuk yaptın? Moruk. Zalım.
Moruk lan. Moruk lan. Bunu öldürdün.
Hayır.
Allah belanızı vermesin be. Allah belanızı be.
Kaybettim.
Bence elmas
Neyse bugünlük bu kadar. İki tane kutumuz var. Hayır bir tane kutumuz var, açalım.
kaçalım bence.
Dur.
Dur ben.
Aç. Hadi. Ben okumadım.
İki al. İki al.
Hiçbir şey çıkmadı.
Buradanın düşük puanı geldi. Atalım şunu baba.
Dur çıkalım oğlum.
Arkadaşlar bugünlük bu videoyu bitirelim. Değil mi Abdülsamet? Bugünlük bu kadar.
Şimdi arkadaşlar Gapple oynayacağız. Gapple izleyin beni dönün be.
Arkadaşlar bu videoya bir like atıp beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Ne yaptın ya?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Ama.
Bay bay.